Yaşayan bir Azerbaycanlı olarak Allah bunların belasını versin.
Ne yaptılar? Yine de kaldı. 5 Mart'a kaldı.
5 Mart.
5 Mart'a kaldı. Neden böyle olur? Benim kardeşim asla FETÖ'cü olamaz. Hiçbir suçu yok onun.
Ev hapsi de mi çıkmadı?
Hiç ev hapsinde bırakmadılar. Babama ne söyleyeceğiz şimdi?
Ya.
Hasta ölüm yatağında o. Ne söyleyeceğiz biz ona?
Kulağımıza böyle bir
O oğlunu bekliyor. Gelip şimdi ne diyeceğiz ona? Bırakmadılar. 5 Mart'a kaldı. Öyle mi? Böyle haksızlık olur mu? Batsın böyle dünya. Ben böyle dünyanı istemiyorum.
Gidiyoruz zaten. Ne yapacağız burada biz?
İstemiyorum böyle dünyanı.
Savunmayı nasıl buldunuz? Ersan Hoca'nın savunması.
Çok güzel yaptı savunmayı.
Çok güzel.
Çok güzel. Detaylarıyla her şeyi sübut etti onlara.
Adalet yok.
Zaten onlarda hiçbir esas yok.
Adalet yok.
Hiçbir esas olmadan saklıyorlar insanı içeride.
Ne yapacağız?
10 aydır. Ne yapacağız?
Ya çok kötü, çok kötü.
Biz kardeşiz, biz sizi hepsi iki devlet bir milletiz.
Elimizden bir şey gelmiyor. Çaresiziz.
Evet.
Böyle haksızlık olur mu?
Yok yok.
Olmaz. Batsın bu dünya. Böyle haksızlık olmaz.
Ağlama, ağlama.
Dik dur.
Geçen defa dedim ağlama.
Dik dur.
Bak yine ağlıyor.
Ben onun büyük ablasıyım.
Ağlama, bəsdir.
Evet.
Şimdi gelip öldü, ona ne söyleyeyim?
Mən Azərbaycanlı vətəndaşı olaraq Türkiyədə çox mən öz prezidentimə müraciət edirəm.
Evet, şuraya dönelim.
Biz 10 aydır ailə olaraq, şəhidlər ailəsi, qazilər ailəsi hamımız müraciətdə bulunduq. Dövlət başçısı bizi dinləməliydi, bizim səsimizə səs verməliydi. Mübariz Türk vətəndaşı olsa da o bir Azərbaycanlının övladıdır. Mübarizin günahı olmaya olmaya 10 aydır. Xəstə ana atasından uzaq yerdə, xəstə canı ilə türmədədir. Heç kəs sesini çıxarmadı. İstər Türkiyənin Cumhurbaşqanı, istərsə Azərbaycanın prezidenti.
Göz yumdular her
Bu qədər göz yummaq olmaz. Biz ədalət arıyoruz. Türk ədaletinin təcəlli etməsi gerekiyor. Belə bir ədaleti, belə bir şeyi biz anlamırıq, qəbul etmirik.
Kabul etmirik, kabul etmirik.
Biz 10 aydır biz ailesi olarak kabus hayatı yaşıyoruz. Bu nasıl bir hayat? Böyle olmaz. 10 aydır. Bu kadar insanların hissiyatıyla oynamak olmaz. Azərbaycan Türk qardaşlığı belə olmaz. Bəs bitsin.
Gelsinler abi. Hepimizi alsınlar.
Sen Mübarizin ölməyini istəyirlər, ondan sonra
Bizi alsınlar abi.
Bəsdir. Ailesi olarak bizi de alsınlar.
Bir özür istiyorum.
Yoktur.
Abi bir özür istiyorum. Abi gelsinler biz beni alsınlar.
Bizi alsınlar ailesi olarak.
Ben kime 10 tane kardeşim var. Beni alsınlar abi.
Üçüncü mahkemede bizi dışarı atıyorlar.
Benim ne için beni alsınlar? Çünkü benim etrafım, benim bir aile saklıyorum ama Mübariz 1 milyon aile saklıyor.
Karar veriyor karar. Nasıl bir karar bu? Yerin dibine bassın böyle bir karar.
1 milyon aile onun parasını çalışıyor.
Azerbaycan insanı
Beni alsınlar abi.
burada ne kadar Azerbaycan
Milyonlarla insan aç kalmış abi. Böyle hiçbir şey olur mu? Gelsinler beni alsınlar. Beni tutuklasınlar abi. Hepimizi tutsunlar. Mübariz'e azatlık versinler. İnsanlar var abi. İnsanlar var abi. 5 yıl çalışıyor, parasını alabilmemiş. Neye göre?
Burada bir insan söz konusu değil. Burada bir millet söz konusu.
Gelsinler beni alsınlar abi.
Adamın işçileri 35 bin Türk vatandaşı, Azerbaycan vatandaşı şu an işsiz ya.
Hepsi parasız kalmış.
Böyle bir haksızlık olur mu?
Böyle bir şey olur mu?
Türkiye'de biz adalet bekliyoruz.
Dostlar, Mübariz kardeşimizin məhkəməsini yenidən 5 Marta attılar.
Ama şu an Türkiye'den adalet görmedik. Türkiye Adalet Sarayı'nın karşısında adalet yok.
Adalet.
Gelsinler abi. Yani abi Türkiye'de adalet yoktur. Vallahi yoktur.
Ablalarıyla konuşalım. Gel.
İnsanların elə bir ki belini qırdı.
İçeride ne oldu?
Sifarişli bir oyun bu. Ondan dolayı sonu bırakmıyorlar. Biz bir daha anladık ki sifarişli bir oyun. Ben bilmedim Mübariz ne yapmış ki bundan böyle korkurlar bunlar. Bilmirəm. Türk adaletine bundan sonra biz güvenmiyoruz. Bitti gitti. Güvenmiyoruz.
5 Mart'a mı ertelendi?
Evet, 5 Mart'a ertelendi.
Bu karar duruşmasıydı hani. Yeni bir şey mi var? Yeni bir tanık mı var? Bir şey mi var?
Hiçbir şey yok. Keyifleri öyle istiyor zaten.
Evet, kıymetli dostlar, maalesef yine duruşma 5 Mart'a ertelendi. Sabahtan beri olan bekleyişimiz yine hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Normal şartlarda bugün karar verilmesi gerekiyordu. Fakat içeriden gelen haberlere göre duruşma 5 Mart'a ertelenmiş. Mübariz Mansimov'un karar duruşması 5 Mart'a ertelenmiş. Son dakika bilgisi olarak bunu sizlerle paylaşmak durumundayız. Bizler de çok üzgünüz. Gerçekten üzgünüz. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği adına üzgünüz. Hak adına üzgünüz. Keşke böyle olmasaydı. Bu kadar sabahtan beri bekleyen insanlar bu hayal kırıklığını yaşamasaydı keşke. Yapacak bir şey yok. Söyleyecek söz bulamıyorum şu anda gerçekten. Çok üzgünüz. Bundan sonraki gelişmeleri de yine takip etmeye devam edeceğiz. MGTV'den bugünlük canlı yayınlarımız bu kadar. Yayınlarımızı burada sonlandırıyoruz. İstanbul'dan bütün Türk dünyasına selamlar.
Yapmırlar, işlerini yapmırlar.
Erdoğan Bey, senden xahiş edirəm, Mübarizə azadlıq ver. Erdoğan Bey, sənin əlindədir, hər şey sənin əlindədir. Erdoğan Bey, biz seni çok sevirik. Sen bizim arkamızda durdun. Biz Qarabağ'ı aldık. İndi Mübarizin arkasında dur. Erdoğan Bey, sana rica edirəm. Sen bizim canımızsan, sen bizim kanımızsan. Erdoğan Bey, xahiş edirəm bir ana kimi, bir bacı kimi, bir abla kimi xahiş edirəm səndən. Yalvarırım sana Erdoğan Bey. Bizim arkamızda durdun. Qarabağ'ı aldıq. İndi Mübarizin arkasında dur. Ya Rabbim, ya Resulallah'ım. Mübarizime azadlık ver. Onun çocukları evde gözlüyor. Erdoğan Bey eşit sesimi.
Türk bu zərbəyi öz əlləri ilə vuruyorlar.
Erdoğan Bey ses ver sesime.
Bunu ben söylüyorum burada. Kime dedim satacaklar.
Erdoğan Bey ses ver sesime.
Mübariz Bey acıları, fakirleri, xəstələri kurtarsın.
Ses ver sesime Erdoğan Bey.
Bizim sadece bizim ailemiz değil, Mübariz bütün Türkiye'de.
Sesime ses ver Erdoğan Bey.
Şehit aynen gazi çocuklarını okuttu.
Azadlık ver Mübariz'e.
Gazi okuttu tabii ki de.
Mart'ın 5'indedir. Niye Mart'ın 5'inden durdurdu?
Gel.
Mübariz Bey Türk Azerbaycan halkının babasıdır.
Niye? Bu insanın suçu yoktu.
Bunu böyle bilin siz. Sadece bizim aile değil, buradaki herkes bizim ailedir.
Yoktu, suçu yoktu. Suçu olanları gidin tutun.
Bak gördünüz ne kadar insanlar geride gelebilmir.
Gidin onları tutuklayın. Bu insanın suçu yoktu. Bir suç göster bize ki Mübariz'in suçu var.
Pandemiden dolayı. Bunu bu şekilde bu Türk kanunu görmek artık ben Türk adaletine bir şey diyemiyorum.
Yoktu bunun suçu. Ermeni de al. Gel. Ermeni de al.
Diyemiyorum yani. Diyemiyorum.
Ermeni al. Gel, gel.
Ve insanlar haliyle 5 Mart ertelenmesinden oldukça rahatsızlar ve tepkilerini de az önce atılan sloganlarla dile getiriyorlar ve bir an önce Mübariz'e azatlık
Bizi mecbur ediyorlar ki her gün buraya toplanalım. Her gün protesto edelim.
Bizim o qardaşlığımız harda qaldı? Axı biz qardaşıydık. Biz qardaşıyıq. Ana bu qardaşlıq.
Bizi mecbur ediyorlar.
Belə qardaşlıq olar. Azərbaycan oğlunu gətirsən saxla burada denən biz qardaşıq. 10 ay çox içəri Türkiyə iqtisadiyyatına, Azərbaycan iqtisadiyyatına bu qədər xeyir verən bir oğlanı gətir saxla içəridə denən ki biz qardaşıq. Allah kəssin belə qardaşlığı. Bu mənim İstanbul axır gəlişimdir. Allah mənim bir də yolumu İstanbula salmasın. Bir də yolumu Allah İstanbula salmasın.
Bunu eden Türk'ün düşmanı. Bu şeyleri eden Türk'ün düşmanı. Aramıza girenler.
Evet, Azerbaycan'dan her duruşmayı bizzat yerine takip eden Azerbaycan'ın kıymetli evlatlarından Elçin Lemberanski'nin duygularını sizlere aktarmak istiyoruz.
Abi artıq duyğular zədlər qalmadı. Bu axırıncı məhkəmə idi. Biz çox ümid eləyirdik ki, artıq mən Mübariz Mənsimova görə üçüncü dəfədir buradayam.
Biz çox inanırdıq ki, bu dəfə Mübarizi buraxacaqlar. Amma buraxmadılar.
Hepimizin inancı oydu. Evet.
Biz Azərbaycanda türkləri çox sevəriz, Erdoğanı çox sevəriz və düşünürdük ki, bu qarşılıqlıdır. Amma bugün biz onun qarşılığını görmədik. Mən şəxsən bir Azərbaycan vətəndaşı olaraq deyirəm ki, mən Azərbaycanda hansı bir türkü görürəmsə, mən ona hörmət bəsləyirəm, ona sayğı bəsləyirəm, ona sevgi göstərirəm, onun qeydinə qalıram. Amma bugün onu mən görmədim ya. Burada biz onu, o adi vətəndaşımıza belə, Mübarizi qoy qırağa, adi vətəndaşımıza belə bir hörməti, bir saygını görmədim. Deməli, biz türkləri daha çox seviyoruz. Nəinki türklər bizi daha çox seviyor. Biz türkləri çox seviyoruz.
Bunu edən Türk'ün düşmanıdır.
Bəli, 10 aydır bizim qardaşımızı tutub soxublar içəri. Ha, nə deyir? Mübariz nə deyir qardaş? Mübariz deyir ki, məni ev dustaqlığına buraxın, ayağıma qandal vurun, qoluma qandal vurun, evimdə oturum, işimin başında yox. Mən qaçası deyiləm, Türkün polisin əlindən hara qaçacağam? Yəni qardaş, bu güzəşti də eləmirlər. Bu soyuqda saatlarla da insanlar gözləyirlər.
Sabahtan beri bekliyoruz.
Bəli, bir dənə də bu adamın fötə ilə zadla heç bir əlaqəsi olmadığı sübut olunub. Sadəcə olaraq səbəbsiz, suçsuz yerə kişinin oğlunu burada yatırırlar. Çox yazıqlar olsun. Mən bunu söyləmək istiyorum.
Evet. Şimdi Seyfullah hocamla beraberiz tekrar. Kararı duydunuz.
Valla ben karar öncesi zaten endişelerimi dile getirmiştim. Normal şartlarda kesinlikle tahliye olması lazımdı. Ama hep içimde bir endişe vardı. Çünkü başından beri bu davanın hukuki seyretmediğini hep söylüyorduk. Bugün de yine korktuğumuz başımıza geldi. Maalesef Türk hukuku çok ciddi yara aldı. Çok ciddi yara aldı. Bu sadece hukukla sınırlı kalmayacak. Zaten kalmadı. Ekonomiye de çok büyük zarar verecek. Ya Türk ekonomisinin yatırıma, üretime, istihdama ihtiyacı olduğu bir dönemde böyle bir karar gerçekten hepimizi çok yaraladı. Vicdanlarımızı kanattı. Özellikle şu Karabağ sevincini yaşadığımız, Karabağ zaferinin sevincini yaşadığımız şu dönemde şu insanlar ağlıyorlar, gözyaşı döküyorlar.
Evet.
Kadınlar feryat ediyor.
Evet.
Sadece buradaki insanlar, bak şu anda eksi kaç derece soğukta bu insanlar gelmişler. Rusya'dan, Azerbaycan'dan, Ukrayna'dan, başka yerlerden. Ya yazık günah. Milyonlarca insanı üzmeye, kahretmeye ne gerek var? Ortada gerçekten somut bir tane delil olsa diyeceğim ki ya adaletin kestiği parmak acımaz. Ama ortada bir şey yok. Bunu Ersan Şen Hoca çok güzel tek tek, tek tek anlattı. Mübariz Bey'in kendisi tek tek anlattı. Ya yazık günah, bu ülke Atatürk Muasır medeniyetler seviyesine çıkmaktan bahsederken, muasır medeniyetler hedefinden bahsederken hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları bunları ölçü olarak almıştı. Şimdi hukukun üstünlüğü ilkesi eğer zedelenirse bu ekonomiyi de bozar, toplumumuzu da bozar, insanların moralini de bozar, psikolojisini de bozar ve bak şu anda kardeşliğimize de zarar veriyor. Yani bu kadar güzel bir zaferin ardından, Karabağ zaferinin ardından şu insanlar şu anda perişan oldular.
Evet.
Sadece bunlar değil, milyonlarca insan bu kararı sabırsızlıkla bekleyen, tahliye bekleyen insanlar büyük bir karamsarlığa kapıldılar. Bunu yapmamak lazımdı. Bunu yapmamak lazımdı. Çok üzgünüm. Sözün bittiği yerdeyiz ve şu anda başka bir şey de söyleyecek durumda değilim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hayırlısı olsun demekten başka çaremiz yok. Yani gerçekten yani bu bayram havasından sonra tekrar bu şekilde böyle bir olumsuz bir durumla karşı karşıya bunu yaşamak zorunda kalmak her açıdan üzücü. Dediğiniz gibi Türkiye-Azerbaycan kardeşliği açısından üzücü. Bu insanların hayal kırıklıklarını tarif etmek imkansız. Şu anda dediğiniz gibi dünyanın her yerinden yüz binlerce insan, milyonlarca insan bugünkü kararı bekliyordu.
Milyonlarca insan, milyonlarca insan.
Bu insanlar sabahtan beri bu soğukta burada bekliyorlardı. Gerçekten.
Bakın telefon rehberimde şu anda yüzlerce mesaj var. Ukrayna'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Rusya'dan, Kafkasya'dan, Güney Azerbaycan'dan, her yerden insanlar heyecanla ya Mübariz Bey azat oldu mu, olacak mı diye soruyorlar. Şimdi bunların hepsi derin bir hayal kırıklığı, çok korkunç bir üzüntü yaşıyorlar. Ailesi perişan oldu. Babası 84 yaşında, annesi 80 yaşında. Şu anda bu insanları yani nasıl izah edeceksin bunları? Nasıl izah edeceksin? Hayırlısı olsun diyorum. Gerçi bu işin hayrı var mı? Bana göre yok. İnşallah önümüzdeki süreçte sevinçli haberler alırız.
Bir şey söyleyeyim ya, 10 aya Adalet Sarayı'nda 10 aya insan.
Evet Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey.
Bir şey söyleyeyim, sizden çok rica ediyorum.
Bir saniye, bir saniye müsaade.
Bir üzür istiyorum. Bir şey hahiş ediyorum.
Müsaade.
Bir vatandaş 10 aya Adalet Sarayı'nda, Adalet deyilen sarayda 10 aya bir insan kalır mı?
Sakin, sakin.
Bir bunun cevabını verin, hahiş ederim.
Şimdi bu bir yargı süreci bak. Bizlerle ilgili bir şey değil.
Evet.
Sizlere ilgili bana bir cevap verin.
Savcılığın başlattığı yargının, bak bir dakika dinlersen şimdi bak anlatıyoruz. Bak biz 10 aydır biz uyku uyumuyoruz.
Ha.
Gece gündüz burada bu Mübariz Bey'in tahliyesi için uğraşıyoruz. Ama bu bir süreç. Bu bir süreç. İlla 10 ay, 10 ay
Bir saniye, bir saniye.
Tamam, bir saniye. Avukat açıklama yapıyor. Bir saniye.
Ama avukata daha inanmadı.
Bakın arkadaşlar, burası hani bağırarak çağırarak bir şey elde edemeyiz.
İnan kalmadı.
Ama şuna inanıyorum. Bakın ben demin de söyledim. İçerideki hava ve yaptığımız savunmalar karşısında artık Mübariz Bey'in tahliyesi kaçınılmaz durumda. Fakat mahkeme savcılığın esas hakkındaki mütalası henüz dosyaya girmediği için karar veremedi. Savcılık mütalasını hazırlayamadı.
Bu durumu tutuksuz yargılanma niye oldu? Ev hapsiyle niye
Onu da talep ettik. Hepsini talep ettik. Gerekirse elektronik kelepçe vurun dedi Mübariz Bey. Ama ona rağmen mahkemenin takdiri şu anda bu yönde. Ama ben inanıyorum, size söz veriyorum. 5 Mart'ta kararla birlikte Mübariz Bey Allah'ın izniyle yanınıza dönecek.
Bu kararı verenler Türk'ün düşmanıdır.
Tamam.
Avukat Bey, Sayın Avukat Bey, geçen mahkemede de söylediniz. Bu son mahkeme olduğunu söylediniz.
Sükunetinizi koruyun.
Ersan Hoca'nın savunması nasıldı?
Ersan Hoca bildiğiniz gibi bu işin duayeni bir avukat meslektaşımız. İçeride iddia makamının bütün delillerini çürütecek hukuk manifestosu tarzında bir savunma yaptı tahliyesine yönelik. Gereken, söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Onu söyleyebilirim. Kendisinin ağzına, yüreğine sağlık. Bekleyeceğiz 5 Mart'a kadar.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Evet kıymetli dostlar, maalesef bugün de olmadı. Ümitler 5 Mart'a kaldı. Şu anda yayınlarımızı buradan artık noktalamak durumundayız. Sabahtan beri canlı yayınlarla bütün süreci sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Son dakika gelişmelerini dakika dakika sizlere aktarmaya gayret ettik. Fakat olmadı. Beklediğimiz müjdeli haber çıkmadı. İnşallah 5 Mart'a diyoruz. Yapacak bir şey yok.
İnşallah.
İstanbul'dan tekrar bütün Türk dünyasına selamlar. Sevgiler, saygılar.